Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda artık configuration'larda content'i bitirdiğimize göre theme'e geçebiliriz. Theme arkadaşlar bizim Tailwind config.js dosyasının içerisinde kendimize özel tanımladığımız renkler, renk paletleri, işte scale'ler, fontlar, breakpoint'ler, yani arkadaşlar kısacası tasarımımızda yapmak istediğimiz bazı custom, kendimize has değişiklikleri yaptığımız yer. Şimdi örnek uygulama üzerinde görecek olursak bakın burada theme'in içerisinde bunun bir JSON dosyası olarak tutuyor arkadaşlar. JSON dosyasında işte nedir? Screens diye bir şey tanımlayıp yani ekranları responsive'liğini siz değiştirebiliyorsunuz. Ha, bunun responsive design'ında normalinde kendisininki işte SM dediğiniz zaman 600, 640 piksele kadar minimum width genişliğinde ve medium cihazlarda yani 768 piksel genişliğinde işte 1024, 1280. Siz dediniz ki ben böyle bir responsive design kabul etmiyorum. Kendiminkini oluşturacağım. Çok kolay. Bunun için screens kısmından burada anahtar kelimelere göre yapabiliyorsunuz. En basitinden çok hızlı bir şekilde olması açısından mesela colors. Kendi sitenizin renkleri var mesela ve bu renkleri kullanmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Şimdi burada colors'ı hemen şuradan ben bir kopyalayayım. Şuraya geldim. Hemen bir saniye. Heh. Şimdi burada extend kısmı var. Genişletilmiş, ona da bakacağız. Şuna yapıştırdığım zaman bakın gördüğünüz gibi theme'in altında blue dediğimde, purple dediğimde artık şu renkleri kullanacak. Yani kendi bünyesinde bulunan renkleri değil, custom edilmiş renkleri kullanacak. Bir Ctrl S'yi çekelim ve hemen gelip bu arada hemen şu merhaba JS'ten ziyade şunu bir hemen şutlayalım. Şunu da aynı şekilde gönderelim arkadaşlar. Şunları bir silelim artık. Ve Ctrl S yapalım. Ve gelin bakalım React'te nasıl görünüyor. Bakın şu şekilde görünüyor. Peki ben burada custom ettiğim rengi nasıl göstereceğim? Yani şuradaki blue'yu ben buraya nasıl entegre edeceğim? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya geldiğimde mesela text tire Ctrl space dedim. Blue dediğimde bakın gördüğünüz gibi custom edilmiş renk geliyor. E peki yani blue acaba gerçekten Tailwind'in kendisi de olabilir diye düşünebilirsiniz. Burada mesela bir markanız var. İşte nedir? Sosyal şöyle bilişim. Sosyal bilişim diyelim ki şu rengi kullanıyor arkadaşlar. Siz gelip burada bu rengi ne yapabiliyorsunuz? Karşılayabiliyorsunuz. Text tire sosyal bilişim. Bakın gördüğünüz gibi bu rengi artık istediğiniz gibi istediğiniz yerde ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Sadece text olarak düşünmeyin. Bunu mesela diyelim ki bir border'ın rengi olarak da düşünebilirsiniz. Border Sosyal bilişim. Bakın x ekseninde, y ekseninde her yerde çok güzel bir şekilde ne yapabilirsiniz? Kullanabiliyorsunuz. Ctrl S deyip hemen baktığımda acaba uygulanmış mı? Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde uygulanmış. E peki rengi niye gelmedi diye soracak olabilirsiniz. Burada biz herhangi bir border vermediğimiz için mesela burada 2 dediğim zaman bakın şurada göreceksiniz bu renginde kullanıldığını. Burada sosyal bilişim dedik. Başka ne diyebiliriz? Burada herhangi bir renk sallayabiliriz. İşte Mehmet diye bir şey tanımladınız mesela. Ve bunu ne dedik? İşte hashtag 354678. Bunu çift tırnaklar arasında şöyle yaptınız. Virgülü koydunuz. Bakın custom ettim. Ve buraya gelip siz burada text sosyal bilişim yerine artık text tire Mehmet dediğinizde, Control Space dediğinde bakın o yazdığım renk şu renge tekabül ediyormuş. Salladığım bir renk. Ctrl S dedim. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi custom ettiğim rengi istediğim gibi kullanabildim. Şimdi burada başka neler var? Mesela font family. Font family diyerek burada bunu da ne yapabilirsiniz? Sans, serif ya da istediğiniz gibi sosyal bilişim, işte Ahmet, Mehmet istediğiniz şeyi verip orada ne yapabiliyorsunuz? Karşılayabiliyorsunuz. Ve extend kısmında da arkadaşlar mesela spacing, border radius koyulmuş buraya. Genel olarak burada direkt bir özelliğin şeyi verilmişken burada da işte boşluklarla alakalı ya da büyüklük küçüklüklerle alakalı şeyler paylaşılabilir. Mesela şu spacing'i alayım ben. Kopyalıyorum. Sistemime getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ctrl S diyorum. Peki ben burada bunu nasıl karşılayacağım? Mesela margin top'ta karşılamak istediğimde MT ne orada 128 mi? Bakın 128 32 rem olduğundan bahsediyor. Bakayım 32 rem. Ha burada yani acaba kendisinde var mıydı yok muydu? Hemen kontrol edebiliriz. Spacing yerine Ali dediğimizde Ali'nin 32 rem olduğunu belirtmek istediğinizde çok customize yapılabildiğinden bahsettik. Control Space deyip Ali dediğimde bakın gördüğünüz gibi 32 rem 512 piksel olduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntım yok. Peki margin top'ı verecek mi? Hemen bakalım. Şuraya geldiğimde bakın merhaba. Buradan 512 piksel aşağı kaydığını görebiliyorum. Demek ki neymiş? Biz buradan customize her türlü edebiliyormuşuz. Renkler, boyutlar, border radius'lar, value'lar, bunların hepsini biz burada extend kısmına neler yapılacağını, neler yazılacağını gösterdik. Bunun haricinde de value'ları da görmüş olduk. Theme kısmı bu kadar arkadaşlar. Screen kısmına ve Colors kısmına da geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.